Merhaba merhaba. Lise ikiye gittiğim zamanlar karantina zamanıydı ve o zamanlarda bir tane Instagram hesabım var. Çizimlerimi paylaşıyorum. İyi de bir takipçim vardı bana göre. Yeni yeni de böyle çizim siparişleri almaya başlamışım ve çiziyorum, gönderiyorum, ücret alıyorum karşılığında. Çok heyecanlıyım falan. Bir tane ortaokuldan arkadaşım ablasından bahsetti. O da çizim istiyormuş. Sevgilisiyle yıl dönümüymüş. Biz onunla iletişime geçtik, konuşuyoruz. Ama hiç ücreti konuşmadık. Ben çizmeye başladım. Arada ona gösteriyorum. O beğenmiyor bazen. Diyor sanki burası böyle olmamış. Ben de baştan çiziyorum orayı. Böyle böyle en son bitti burası. Sonra gittik buluşmaya. Buluştuk bir yerde. Ayaküstü vereceğim resmi. Eli de cebinde geldi. Fiyatı uzattım. Dedi ki çok güzel olmuş. Ben olsam hiç uğraşmazdım bu kadar dedi. Ben de anlamadım. Baktım. <laughs> Sonra ben parasını bekliyorum. Eli cebinde ya. Sonra teşekkür etti gitti. Ben de şoklar içinde arkasından baka kaldım. Evet, ben de çok travma oldu bu. Bir daha da çizim siparişi almadım. Çok üzücüydü. Umarım başınıza gelmez böyle şeyler.